Misafirler de geldi.
Misafirlerimiz geldi. Evet, sağ olsunlar. Bizi hiçbir fuarda yalnız bırakmıyorlar.
Müşterileriniz mi?
Ee, ben müşteri kavramını hiç kullanmıyorum.
Veya ürününüzü kullananlar.
Bizim, bizim bütün arıcılarımızda gönül bağımız var. Sağ olsun onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar hiçbir fuarda.
Hı hı.
Geri dönüşleri alıyoruz. Eksiklerimiz varsa bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Bize ayna tutan dostlarımız, onlar müşteri değil.
Aynen, geri dönüşler çok önemli.
Evet, evet.
Hemen soralım o zaman geri dönüşleri nasıl? Beğendiniz mi ürünü, ne, ne deneyimlediniz onu soralım.
Yani biz e, Ahmet arkadaşın vesilesiyle geldik buraya. Bir tanışma vesilesiyle. Zonguldak'tan geliyoruz. İsmim Aydın Etçi.
Evet.
Kestane balı üreticisiyiz. E,
Kestane, Zonguldak, evet meşhur haberlere çıkan.
şimdi öncelikle kestane balının diyarı.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, bizim arıcılar olarak en büyük derdimiz işte arı hastalıkları. Bunlar da nosema, varroa gibi.
Var o birinci sorun galiba.
E, tabii o birinci sorun. Zaten o olmazsa arıcılık daha güzel olacak ama bununla da nasıl daha temiz ürün üretebiliriz? Sonuçta bir canlıyı öldürmek için ya tutup boğazını sıkmak gerekiyor <laughs> veyahut da zehirlemek gerekiyor. Bununla beraber işte böyle bitkisel ürün yapan firmalarımız da var. İşte onlarla destek alıyoruz. Onlar da manada destekliyorlar bizleri.
Sizin var mı kovanınız, arınız?
Tabii arıcılık yapıyoruz. Yaklaşık, yaklaşık beş yüze yakın arıyla çalışıyoruz.
Kaç kovanınız var? Kaç?
beş yüz.
beş yüz. Bayağı rekor. Bugün sorduklarım içerisinde elli, altmış, on falan diyor.
Evet.
Siz bayağı profesyonel yapıyorsunuz o zaman.
E biz şimdi arıcılığın sadece bal kısmında değil, ana arı üretimi, işte koloni satışı, damızlık birçok, evet.
Pazarlanması birçok aşaması var zaten.
Hı. Ama kestane balı sadece başka bal üretimi yapmıyoruz biz.
Peki,
Çünkü Zonguldak'ta kestane balı değerli bir bal, kıymetli bir bal.
ha siz kestane üretiyorsunuz. Peki Arıtürk ürünlerini kullandınız mı? Deneyimleriniz nedir?
Şimdi ben ilk defa kullanmak için, bilgi almak için geldim şimdi.
Ha, bilgi almak için geldim.
Bir vesile siz de geldiniz. <laughs> Öyle geldi ama
Yakaladık o zaman. Kullanan var mı?
Ben kullanıyorum aktif olarak. İsmim Ahmet Karataş.
Hemen sizi tanıyalım.
Bartın'da arıcılık yapıyorum.
Bartın da çok güzel bir yer.
Evet. Ee, Aydın Hocam e, tanışıyoruz daha öncesinden. Dedim hani Arıtürk'ün ürünlerini daha önce kullanmış biri olarak denedim mi diye sordum. Yok denemedim dedi. Bir gidelim istişare yapalım dedim. Bilgi alışverişi yapalım dedim. O vesileyle gelmiş bulunmaktayız.
Evet, deneyimleriniz nedir onu da soralım.
Deneyimlerim düzenli olarak kullanımda, üstüne basa basa söylüyorum. Düzenli olarak kullanımda e, ben memnunum. Varomit'i kullandım. E, Nosema'yı da kullandım. Memnunum.
Ne gibi sonuçlar dikkatinizi çekti?
Sonuçlar şöyle, e, arı e, yani gözle görülür bir şekilde kendini toparlamış halde göründü. Yani varroa yüklü olan arı üzerinden varroayı attıktan sonra gelişim süreci hızlı bir şekilde devam etti. Yani e, herhangi ondan sonra bir olumsuzluk yaşamadım.
Başarılı bir sonuç buldunuz.
Yani arı kendini daha çabuk toparladı.
Hala da kullanıyorsunuz o zaman.
Hala da aktif olarak kullanıyorum. O yüzden Aydın hocamı bir istişare yapmak amacıyla geldik.
Peki kaç kovanınız var onu da soralım.
yüz elli civarı arım var. Fazla değil. Çünkü farklı işlerle de uğraşıyorum. Bana yeter yüz elli arı. yüz elli arıyla
yüz elli de kolay değil yani yönetmek. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
tek başımayım ben.
Oo, bayağı zor yüz elli kovan.
Evet.
Yani elli altmışı bile zor.
Evet, tek başımayım.
Çoğu kişi halledemiyor.
Şimdi ana arı üretimi var. Aynı şekilde Aydın hocam gibi. O yüzden E, yüz elliden fazla yapmayı düşünmüyorum.
Başka ne iş yapıyorsunuz?
Kendim e, mobilya sektöründeyim.
Aa, birkaç kişiyle daha yakaladım ya, mobilyacılardan vardı, Bursa'dan falan.
E, evet, mobilya sektöründeyim. Ayrıyeten de küçükbaş bakıyorum. Küçükbaşımda e, yani çok bir zorluğu yok. Köpeklerim gidiyor koyunları. Koyunlarla giden yok yani. Köyde bin dönüm arazi boş.
Evet.
Sadece salıyorum, köpekler gidiyor.
Peki balları nasıl satıyorsunuz? Sosyal medyadan mı, çevrenize mi?
Ballarımız e, eşimize, dostumuza, çevremize evet kalmıyor yani.
O şekilde gidiyor. Kendi kitlenize gidiyor.
İlla ki satıyor. Kestane balı özellikle Batı Karadeniz bölgesi için çok değerli. E, kalmıyor.
Her yerde yetişmeyen bir kategoridesiniz.
Evet, e, evet, evet.
Zaten o avantajınız var zaten satarken pazar payı olarak. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hemen diğer misafirlere soralım. Var mı? Kullandınız mı?
Biz kullanmadık ama e, nasıl olur diye bilgi almak için geldik sadece.
Ha, bilgi almak için geldiniz. Kullanan bir beyefendi var o zaman.
Evet.
Siz tav- tavsiye ettiniz. Size soralım.
Hepimiz Ahmet getirdi buraya.
Sen de bilmiyorsun.
Bilgi alışverişi yapıp hem hocamla tanışıp hem de ürünler hakkında bilgi almak için geldik.
Kaç kovanınız var?
Benim az, ben yeni arıcıyım. yirmi kovanım var.
yirmi de az değil yani. Emekliler onar onar yapıyor. Siz yirmiye <laughs> ikiye yüklemişsiniz çıtayı. Sayı olarak.
Sıkıntı yok. Ancak yetişebiliyorum. Benim de farklı işlerim var.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Ankara'dayım.
Ha, siz Ankara, herkes farklı yerlerden beraber bulaş.
Evet, farklı yerde. Yani sosyal medyadan arkadaşlık kurmuştuk. Daha sonra birebir tanıştık.
Aa, güzel.
Böyle devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Son olarak e, şunu ben söylemek istiyorum. Arıcılar kullandığı ürünlerin içeriklerini mutlaka incelesinler. E, bütün kolonilerine bir anda bir ürünü kendini ispatlamış dahi olsa her yörenin şartları farklı. Mutlaka kolonilerinde bir iki arısında denesinler.
Test yapsınlar numune olarak.
Ondan sonra tabii e, kendi arılıklarına uygunluğunu görsünler. Daha sonra kullansınlar. Ben bu cümleyi bütün bu etkiyi, içeriği etki, ispat etmiş bir firma sahibi olarak söylüyorum. Bu e, arıcılarımızın bu konuda zarar görmesini asla istemiyoruz. Onlar canlı, milli servetimiz bizim. Evet, her arıcının önünde bir arı var. Aslında e, onlar emanet. Biz emanet kültürüyle bakıyoruz arıya. Canın küçüğü büyüğü olmaz. Herkes önündeki emanete sahip çıksın. Benim son sözlerim böyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir röportaj oldu. Gezmeye devam ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Yalnız bırakmıyorsunuz bizi.
İnşallah.
Seneye inşallah görüşürüz tekrar.
İnşallah. Teşekkür ederiz gezmeye.
Ben teşekkür ederim.
El sallayalım kameraya.